Kıymetli hemşehrilerim, mübarek Ramazan ayındayız. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Denetimlerimizi aralıksız bir şekilde sürdürüyoruz. Ramazan ayımızın olmazsa olmazı Ramazan kahkemiz. Denetimlerimiz esnasında da gördük ki her iş yeri farklı bir fiyata Ramazan kahkesi satıyor. 350'ye de satan var, 300'e de satan var, 250'ye de satan var, 200'e de satan var. Bunun bir standardı olması lazım. Esnaf Odaları Başkanımızla görüştüm. Dedim ki lütfen buna bir standart getirin. Bir üst limit olsun. Esnaf odalarımız yaptığı toplantı sonucunda üst limitin 200 lira olmasını belirledi. Biz de bu çerçevede denetimlerimizi devam ettireceğiz. Siz değerli vatandaşlarımızdan istirhamım şu ki 200 liranın üzerinde Ramazan kahkesi satan yer olursa bunları lütfen bize bildirin. Biz gerekli yasal işlemleri yapacağız. Hiç kimsenin milletin sofrasıyla, ekmeğiyle oynamasına müsaade etmeyeceğiz.